derneği ilk kurduğumuzda ben diye kurmadım. Biz diye kurduk. Ve halktanlar çatı altında toparlanmaya başladık. İlk etapta burada çoğunlukla kimse kimseyi tanımıyordu. Şimdi yavaş yavaş kademe kademe ilerliyoruz. Bunu da sizlerin sayesinde gerçekleştiriyoruz. Ben Haltanlıyım <laughs> diye kimse burası onun evi ve yuvasıdır. Bizler çok büyük bir aşiretiz ve bu aşiretimizi de periyodik olarak ayda bir burada toplanıyorsa buradaki yönetimin 40 tane 44 tane arkadaşımızın sorumlu olduğu ailesinden ve kendisine yakın olan akrabalarından sorumlu olduğu için biz kademe kademe ilerliyoruz ve şu ana kadar elhamdülillah iyi bir yere gelmişiz. Bizden Halk Çok büyük bir aşiretiz. Birbirimizi terk etmeyeceğiz deneyeceğiz. Yarınlar için ve gençlerimiz için de çok güzel bir yola başvurmuşuz. Gençlik borumuzu kurduk. Balık da başlamışız. İhtiyar hayatımız de var. Sizlerin yardımıyla bu derneği ayakta tutacağız. Hepimiz kaltanıysa, hepimiz kaltanın aşetine bağlıysa Allah bize yardım edecek ve ilerlemeye devam edeceğiz. Hiçbir kaltan, hiçbir aşiret kaltanın aşeti kadar parabalık değil. Görüyorsunuz normal periyodik olarak ayda bir toplantımız bu. Gün geçtikçe de bu salon bile bize yetmiyor. 2-3 ay sonra benim düşüncem en az 5 bin, 10 bin tane bir araya getirmek. Evet sizler evet diyorsanız yarından itibaren düğmeye basacağız. Büyük hatanı buluşmasını ortaya koyacağım. Sizlerin yardımı olmasa ben bir hiçim. Ben sizler için varım ve sizlerin sayesinde Haltanlığı kim ise tanımaya başlamışım. Bizler de, sizlerin de desteğiyle sizlerin verdiği kuvvet ile sizlerden yardım bekliyorum. Ve yardımınızla inşallah bütün haltanları bir araya getirip Yarın tanımadığımız akrabayı da bulmak görüşmek ilgilenmektir. Sizlerle yardımım bu. Sizler bizlere yardım edeceksiniz. Demeyin ben haltanlıyım. Ama ben patronundan uzağım. Arkadaş burası benim babamın evi değil. Ali'nin, Hüseyin'in babasının evi değil. Herkesin evi. Kimse kimseden kızmayacak. Kimse kimseden daramayacak. Yarın bizler kenetlensek, bizler bir olsak, hiç bir güç, kuvvet bizi yarın bu garibanımıza hakaret edemez. Biz bunu güç olarak da kullanmıyoruz. Kesinlikle. Akraba için kullanıyoruz ve akrabaları sevdiğimiz için, akrabalarla yürümek için